C C, baksana mankenler gelmiş.
Evet.
Tamam. Tamam.
Evet gördüm, güzel özel tipler. Ee, protein tozu ama hep bunlar. Gıda boyası. Canım tabii.
Hmm, çok iyiler.
Ne oluyor C C bu çocuğuna ne?
Ee, Can Bey modeller geldi.
Evet, çok iyiler. Yani sizden iyi olmasınlar.
Olamaz zaten. İngiliz öyle bir dünya yok.
Sanem?
Sinan!
Tabii ki, tabii ki olamaz Can Bey.
Ay Sinan!
Bak bak ne oluyor?
Ay seneler oldu. Nasıl özlemişim.
Ben de.
Ha bir de özlemiş bak bak.
Ben de diyorum ki kim bu adam bana bakıp duruyor?
Benim de aklımdan geçmedi değil o.
Ay Can Bey tanıştırayım. Sinan e, benim ilkokuldan arkadaşım, tanıştırayım. Can Bey.
Arkadaşın mı?
İlkokuldan.
Memnun oldum.
Merhaba, ben de memnun oldum. Şey ya, e, Sanem benim ilkokulda en yakın arkadaşımdı ya. Var ya, hep yan yana dolaşırdık değil mi Sanem?
Öyle mi? Yapma ya.
Evet, bütün kızlar ip atlardı. Ben de Sinan'la futbol oynardım.
Ha, öyleli.
Hatta böyle kırmızı bir şortu vardı ya, sana ne kadar yakışıyordu ya canım benim ya.
Ya unutmamışsın.
O... Unutur muyum hiç güzellik?
Ha güzellik bir de. Buraya kadar şort ha? Şort burada, güzellik bir de.
Yok yok o kadar kısa değil canım. O, o gelir mi o kadarı? Yani futbolcu şortu gibi bir şeydi. Ay ama var ya bütün kızlar biz Sinan'a aşıktık ya.
Ya yok ya.
Tık mıdır o peki böyle? Tık mıdır yani? Aşık tık mı?
Aşıktılar, tıktılar. Ya aşıklardı. Onlar, ben değil.
Ya bir de şey vardı, hatırlıyor musun ya?
Ne?
Unutur mu o ya? Oho, unutur mu o ya? Hafızaya bak ha. Fotografik hafıza var onda malum. Hiçbir şey böyle gerekli gereksiz herkes hatırlar. Öyle.
Tamam. Neyse Sinan uzun uzun konuşuruz. Benim şimdi işim var, olur mu?
Ama bak bir yere kaybolma, tamam mı? Bunca sene sonra bulmuşum seni, birer kahve içer kaynatırız.
Ya kaybolur mu ya?
Olur mu?
Kaybolursun bence. Kaybolmalısın yani. Çünkü senin motor dersin var. O nasıl bir hafıza ki bir unutuyor, bir unutmuyor. İşine gelince unutuyor, işine gelmeyince unutmuyor. Bunu da unutmaman lazım senin.
Evet ya öyle miydi?
Evet.
Motor dersim var.
Öyle.
Unutmuşum, benim motosiklet dersim var.
Tamam neyse, o zaman başka bir zaman boş vakit ayarlarız herhalde, değil mi?
Ayar.
Ah be Sinan be. Keşke öyle olsa işte. Öyle olmuyor Sinan. Çünkü Sanem çok yoğun oluyor. O yüzden o öyle olmuyor. Nasıl yapalım biz biliyor musun? Ee, biz seni hazırlığa alalım. O şekilde yapalım. Çünkü çok iş var. Çekimden önce sen bütün bir detayları bir etraflıca bir konuş. Tamam mı? O şekilde sen seni biz hazırlığa alalım.
Ya Sinan hadi konuşuruz.
C C, C C. Ee, Sinan arkadaşı alalım. Alalım. Hazırlığa götürelim. Hı. Sen yerleştir onu bir güzel. Bir güzel böyle yerleştir. Sen reklamcısın, alt metin biliyorsun. Anladın sen.
Tamam Can Bey.
Hazırlıkta onu yerleştir.
Ben de.
Ben kahve içmek istiyorum.
Gel bakalım.
Çay değil mesela. Ka- temiz bardak.
Kahve, kahve evet. Can Bey.
Ne hasretmiş canım. Bu temiz mi bu? Bu kahve değil mi?
Aldım, evet evet. O, evet kahve.
Döktünü.
Hayır bu ne hasretmiş canım ya, bu ne hasret ya. Bitmeyen bir hasret ilkokul arkadaşına senin yani. Ben anlamıyorum mucuk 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 yani herkesin içinde ajansın ortasında olacak iş değil ya. Gören de sizi yani asker arkadaş falan zanneder yani.
Vallahi biz Ceyda ile Gamze'yi gördüğümüzde öyle zannettik. Komando gibi kızlar.
Komando mu? Ne demek istiyorsun ya komando?
Komşu kızı diyorum, yaylalar diyorum, asker gibi arkadaş diyorum.
Ha sen şu an konuyu değiştiriyorsun.
Yo, hiç de bile.
Bak Sanem sana bir şey söyleyeceğim. Bu mankenler var ya ilgi alakaya çok alışıktır kızlar tarafından. Dikkatli ol bence tamam mı? Kontrollü ol yani. Sakin ol. Bir çeki düzen ver kendine.
Siz hangi sıfatla bana karışıyorsunuz?
Arkadaşın olarak karışıyorum. Yani arkadaşın sıfatıyla tamamen. Anlatabiliyor muyum? Yani ben de senin arkadaşınım yani. Sinan da arkadaşım, ben de arkadaşınım ya senin.
O şekilde değil ki ama.
Bu şekilde. Ne, ne şekilde? Nasıl?
Yani öyle değil. Sinan normal arkadaşım.
Ben?
Özel.
Özel. Ya özel mi özel ne diyorsun yuvarlak yuvarlak bir ton laf ya.
Vallahi bilmiyorum, bence de. Benim hiçbir fikrim yok yani. Senden öğrendim ben öyle yuvarlak lafları.
Hı. Ne özel diyordun?
Ben demiyordum. Sen diyordun. Özel diyordun. Özelsin diyordun. Bu herhalde e, özel mülktür. Girilmez gibi bir şey ha? Yani alanına kimseyi sokmuyorsun diyorum. Neyse, motosiklet dersimiz var.
Var, evet.
Gidiyorum ben o derse doğru.
Beraber hani ya o, ben de geliyorum ya ona hani. Bu şekilde.
Tamam.
Tık ne ayrı aşıktı bütün kızlar. Biz Sinan'a, Sinan'a aşıktık tık.
Tık değil o. Bütün kızlar sen aşık tık.
Tık.
K, K'yı duymadın. Yani K, aslında K yoktu anlamında.
Osman'cığım seni birazdan çağırırlar zaten. Benim gitmem lazım çünkü birkaç tane işim var, onları halledeceğim. Sen burada beklersin, sonra tekrar buluşuruz, tamam?
Tamam.
Hah, Güliz de geldi. Seni şimdi Güliz'e emanet ediyorum. Gerçi kuzu da kurda emanet edilmez ama.
Osman, yine yakıyorsun ortalığı. Kahven, afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
E, sana bir şey soracağım. Sen vücut falan mı çalışıyorsun ekstradan?
Yo, yani farklı olarak yaptığım bir şey yok.
Hı. Şey diyeceğim. Ee, neler yaptın? Bizden sonra geldi mi teklifler? Girdi mi ortamlara?
Ha yok ya, aslında işlerim çok yoğundu. Yani o tarafa çok zaman ayıramadım.
Nasıl yani? Sen ajansa kaydolmadın değil mi? Ondan.
Osman, hoş geldin.
Selam.
Çok iyi görünüyorsun. Bak ne kadar güzel oldu. Yine birlikte çalışıyoruz.
Değil mi? Değil mi Derin Hanım? Yani biliyor musunuz hala bir ajansa kaydolmamış.
Aa, gerçekten mi? Benim çok yakın bir arkadaşımın kast ajansı var. Çok başarılı projelere oyuncu gönderirler. Ona bir yerde bir kart viziti olacaktı. Sen tanıyorsun Güliz.
Evet, evet, evet doğru. Evet.
Heh. Mutlaka görüş onunla. Ben de zaten hatırlatırım, ararım onu. Senin bu fizikle çok daha profesyonelce bu işi yapman lazım.
Kesinlikle sektör sensiz bence büyük kayıp yaşıyor.
Ya estağfurullah. Ee, ha bilmem ki.
Bir de Osman'cığım bu kadar mütevazı olma çünkü bu ortamlarda işte böyle senin tepene çıkarlar. Deren tavsiyesi.
Haklı. Ee, tamam. Ee, Osman'cığım seni birazdan alacağız hazırlığa, tamam mı?
Tamam.
Buyurun, buyurun size. Oturun. Oturun. Evet.
Evet arkadaşlar, nasıl gidiyor? Süper. Hı? Olağanüstü. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Kuru kalabalık. Hiçbirinizin bir şey yaptığı yok. Biz şu anda bir kampanya üstünde çalışıyoruz. Biraz kendinize gelin.
İyice deliriyor bu çocuk artık.
Leyla, benim işim birazdan bitmek üzere. Seninki de bitiyorsa beraber gidelim mi mahalleye?
Ha, ben mahalleye dönmeyeceğim ki ama Osman.
Ha. E neden ki? Açılış vardı. Annen de bayağı uğraştı.
Ay sahi o bugündü değil mi? Ama benim Emre Bey'le yemeğe çıkmam lazım.
Ha. E tabii. Emre Bey'le yemek. Yani çok önemli. Bundan önemli ne olabilir ki? Doğru.
Osman iş yemeğine çıkıyorum, iş için.
Anladım, anladım. Ee, peki Mevkibe teyze ne dememi istersin? Leyla'nın ofiste çok önemli bir işi vardı. O yüzden gelemiyor mu?
Ya Osman o zaten telaşından beni fark etmez belki de. Fark ederse de bir şeyler uydursun. Ben zaten sona doğru yetişeceğim mutlaka, tamam mı? Olur mu öyle?
Olur. Olur, tabii olur ya. Ya aslında sen kusura bakma. Biz tam mahalleli olarak geldik. İşinin ortasında seni rahatsız ettik. Neyse. Kolay gelsin.
Osman niye böyle yapıyorsun?
E, Güliz, geçebiliriz.
Ha, tamam gelin. Ee, kızlar siz ilgilenin. Tamam görüşürüz. Osman'cığım.
Harikaydı şimdiye kadar. Son bir tur daha. Arkanı dön, çanta sırtında olsun. Böyle hızlıca bir dön, kal. Böyle bir dön, ifade kalsın suratında. Üç deyince ben onu çekeceğim, tamam mı? Üç deyince döneceksin, üç deyince. Üç.
Arkası şey olmadı yalnız.
Tamam, harika. Sen çıkabilirsin.
Buyurun. Ee, evet.
Sıradaki Osman.
Osman Bey. Osman abi. Ee, bir tahsimiz var. Ee, düzeltmelerimiz olacak. Değişeceksiniz de kostüm, makyaj falan. Bir saniye.
Sen ne yapacağını biliyorsun zaten.
Hı.
Tecrübelisin.
Burada bu şekilde duruyoruz. Şimdi şöyle yapacağız. Yani gülüm...
C C, motivasyon konuşmasını bırakalım. Güzel dekor oldun aslında ama çıkabilirsin.
Tabii. <clears throat> ee, Sanem, storyboard sırasına göre gidiyoruz değil mi?
Evet, bir değişiklik yok. Ben zaten olsa sana söylerim.
Ne bağırıyorsun? Niye geriyorsun beni? Niye gerginlik? Tamam. <clears throat> ee, bir de şey diyeceğim Sanem. Ayhan'ın abisine ben çok mu ilgili davranıyorum? Belli mi ediyorum? Ayhan'la böyle bir ilgili mi davrandım? Çok üstüne mi düştüm?
Evet. Yani sen ne kadar normal davranabilirsen o kadar. Yani sen gibi normal.
Evet.
Ve uzaklara da bakabilirsin.
Merhabalar, saygılar.
Aynen Osman. Odun kesmişsin, geliyormuşsun falan gibi. Böyle belki birkaç adımla. Ya da sen çift gamze takıl ya. Kızlar bayılıyor senin o gülüşüne. O şekil. Değil mi Güliz?
Aynen. Gül abi, gülmeye devam et. Bol bol gül sen. Aynen. Bu şekil.
Aa, Can Bey, ya e, şey Can Bey, hafıza kartı doluyor da başka bir yere aktarabilir miyim diye soracaktım.
Allah şey yap. Sanem sen artık profesyonelsin. Bana niye soruyorsun? Yapman gerekiyorsa yap. Ya, hallet sen.
Güveniniz tam bana yani.
Gamze. Kız Can'ın yanından bir saniye bile ayrılmıyor. Hep yanında. Neydi adı bunun?
Sanem. Bayağı motivasyonu yüksek. Hani olur ya böyle hevesli asistanlar her ajansta. Öyle yani.
Ay çocuk gibi bir şey bu ya.
Hanımlar, buradayım. Sizi ben e, biraz sağ alabilir miyim? Işığın önündesiniz çünkü ışığı kapatıyorsunuz. Çekim aksıyor.
Böyle iyi mi?
Yok canım, diğer sağ. Sarımsak.
Şöyle.
Nasıl?
Yok, olmadı. Sola, biraz sola. Siz tam tam çıksanıza. Bir, bir geri gidin.
Şu an kapamıyoruz ki aslında.
Ha, İyi böyle.
Hadi iyi diyorsanız iyi olsun.
Sanem görmedim ama duydum. Şimdi fark ettim, evet bravo. Çok yerinde müdahaleler.
Pırıl pırıl oldu.
Kılçıksız. Çok iyi.
Cam gibi.
Cam gibi aynen. Tamam yeterli bence Osman ya. Vallahi yeterli. Bir ara verelim. Herkes yeni kombinlerini giysin. Çabucak halledelim. Akşam trafiğine kalmayalım. Sarkmayalım yani. Hadi. İşimiz var bir ton. Nasıl doğru hamleler. Yani öncesi ve sonrası resmen.
Değil mi?
Yani bir şuna bak, bir senin müdahalenden sonrakine bak.
Ay. İşte gölge etmesinler, başka ihsan istemeyiz değil mi?
Can çok iyi gidiyor.
Evet. Teşekkür ederim.
Ee, ara verdiğimize göre bana verdiğin sözü tutacaksın herhalde. Fotoğraflarımı çekecektin.
Evet bravo. Evet çekecektik. Unutmadım.
Aa, dışarıda çok güzel bir salıncak gördüm. Orada çekelim mi? Ne dersin?
Olmaz. N- nasıl olsun? Trafiğe kalmayalım diye çalışıyoruz hızlı hızlı. Ee, siz burada çekin e, fotoğrafları. Ee, ben montajla oturturum şeye, salıncağa.
Ay olur mu canım öyle şey?
Olur, neden olmasın? Teknoloji çağında yaşıyoruz. Şimdi böyle yaşlı kadınların kaz ayakları, böyle buralarda bir sarkmaları falan olduğunda e, bilgisayarla, Photoshop'la onları gerdiriyoruz, gençleştiriyoruz. Ben yapabiliyorum onu. Ay çok yanlış anladınız. Ben size yaşlı demek istediğimden değil.
Can, ne yapıyoruz?
Ee, şöyle bir şey, ben gelirken şıpır şıpır yağmur yağıyordu. Işık bakımından, teknik olarak yani. Çok uygun olmayabilir dışarısı. İstediğimiz sonuçları alamayabiliriz. Hazır burada böyle bir dev prodüksiyon varken bu nimetten yararlanalım diyorum ben. Burada halledelim. Ne dersin?
Tamam, ben o zaman birkaç tane kombin getirmiştim, onları giyeyim.
Daha tedariklisin. Ha. Sen onları giy ikişer ikişer burada çözelim hemen.
Ay yani trafiğe kalmayalım diyorsunuz, böyle emrivakiler yapıyorsunuz. İşin arasında olacak iş mi bu?
Evet. Şu hafıza kartını değiştirir misin? Sana zahmet.
Hafıza kartı.
Osman, gerçekten inanamıyorum. Bu kadar mı yakışır bir insana kıyafet? Bu kadar mı cuk oturur?
Gerçekten mi ya?
Evet.
Vallahi sevindim. Ya ben normalde var ya pantolon alsam paçalarını yaptırmadan giyemiyorum.
Aa.
Gömlek alıyorum, onun bile kollarını yaptırmam gerekiyor.
İnanmam.
İşlem yapmadan giyemem.
Yok artık.
Bizim mahallede bir tane terzi var. Benim sayemde ayakta duruyor.
Ay ne kadar komiksin sen ya. Şey diyeceğim, ee, çıkışta bir yere gidip otursak mı? Hem zaten biter birazdan. Can Bey hızlı gidiyor. Ne oluyor C C?
Sen biraz yavaş mı olsan? Sen hızlı gidiyorsun çünkü. Hı? Frene bas.
Saçmalama C C, tamam mı? Saçmalama. Osman, e, şey diyorum. E, hem kahve içeriz, biraz sohbet ederiz. Ne dersin?
Bilmem ki. Aslında benim mekana da gitmem gerekiyor. Bizim oradaki kebapçıya Adanalı kıyma çekeceğim. on kilo.
Çekersin ya, çekersin. Gel biz seninle makyaja geçelim. Gel.
Ceydası bitse gamzesi başlıyor. Hayır, benim gibi iş odaklı bir kadın bununla mücadele edemez ki. Bu nasıl bir challenge ama?
Deren Hanım, hepimiz çok konsantreyiz. Bugün çok güzel, her şey çok güzel olacak, emin olun.
İyi, benim moralim yerle bir çünkü.
Evet.
Ay buldum. Yani bu çok çok iyi olmaz mı?
Yakışabilir aslında ya, bir denesen mi?
Ne? Yakışır mı?
Ortam müsait, kamp alanı falan.
Sinem ne yapıyorsun?
Sinem değil hanımefendi, Sanem.
Ay tamam, gerilme. Aa.
O kadar zor mu adımı ezberlemek ama? Yine sınırı aşıyorsun. Ne yapıyor kadına, ne yapıyor kadına? Kadın C E O kadın.
Aklıma bir fikir geldi. Bence şunu bir taksak mı?
Allah aşkına.
Yakışa şeyin, ceketin düştü.
Uf, ceket de düştü. Şunu içiyormuş gibi mi?
Çok spor. Harika.
Aa, toz olmuş Can Bey.
Siyah ya, çekiyor.
Bu bileklikler yeni mi?
Çok uzun hikayeleri var onların. O gün hepsini anlatırım sana.
Anlatırsınız boş vaktimizde.
Çekiyorum. Köşe, çok köşe, alt.
Aslında şuradaki ışık şey mi? Çok özür dilerim Can Bey.
Bu şahane.
Vallahi şahane oldu, çok güzel.
Sağ ol şekerim. Çok teşekkür ederim Can.
Rica ederim, ne demek, lafım olur.
Unutulmaz bir anı değil mi? Can David fotoğraflarınızı çekti. Çok çok güzel.
Evet.
Normalde böyle şeyler asla yapmaz.
Evet, gerçekten de yapmaz. Ne kadar da güzel oldu. Çok zarifsin Can. Ee, ama çok yoruldunuz. Ben size bir çay ikram etsem mi acaba?
Süper olur.
Evet ya, ben geldiğimden beri hiçbir şey içmedim mi? Çay may falan, bir soluklanayım.
Ben alayım onu. Ben de fotoğrafları aktarmaya başlayayım o zaman.
Şuradan hemen geçelim. Kabloya basmayalım.
Aa! Fotoğraflar yok.
Nasıl yok?
Nasıl yok fotoğraflar?
Ne oldu?
Aa, fotoğraflar yok, hiçbiri yok.
Ya ben az önce baktım vardı hepsi.
Ay ya Can Bey acaba yoksa siz çekmi? Öyle bir şey olması mümkün değil. Tabii ki çektiniz.
Yani. Gerçekten yok ya, bir şey olmuş.
İyi de nasıl oluyor böyle bir şey ben anlayamadım yani.
Bu nasıl olabiliyor? Bizim sektörümüzde hataya yer yok.
Neyse çok kurcalamayalım. Her işte hayır vardır diyelim, kapayalım konuyu bence. Kusura bakma, benim ilk defa başıma böyle bir şey. Yanında herhalde teknik bir şey.
Bence de aynen kurcalamayalım. Artık olan olmuş, biten bitmiş.
Aa, bence bu bile çok etkileyici. Yani aktarılmasa bile Can Divit fotoğraflarınızı çekti.
Hah, ben, ben bile çok etkilendim mesela. Şu anda çok etkilendim bu durumdan. Deneyim çünkü.
Evet, ee, aramız bitti Can Bey. Ee, hazırız, mankenlerimiz de hazır.
Gamze.
Gelsinler o zaman Cem.
Tamam.
Ay ne diyorsun ya? Bizim pırasa saçlı Betül'le Tolga evlendi mi? Nefret ediyordu onlar birbirinden.
Ee, ne demişler? En büyük aşklar kavgayla başlar.
Evet. Doğru vallahi.
Ee, sende yok mu bir şeyler?
Yok.
Nasıl? Senin gibi güzel bir kız.
Ya. Yok işte.
Bak.
Aa, nasıl yaptınız Can Bey?
Ya.
Harika bir şey bu.
Sana bütün bildiklerimi öğreteceğim C C.
Hı hı.
Sende bu işik var. Ama bir şartla.
Nedir?
Memleketin neresi?
Can Bey onu söyleyemem. Onu söyleyemem Can Bey.
Öğrenmek istemiyorsun bütün bunu.
İstiyorum.
Tamam C C. Arkadaşlar. İlkokul arkadaşlar. Aa ne güzel öyle ya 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 değil mi? Tatlı tatlı sohbetler. Hiç bölmek istemiyorum vallahi ama yetiştirmemiz gereken bir iş var. Sabaha kadar çalışmak istemeyiz değil mi? Herkesin bir aile hayatı var, özel hayatı var falan filan.
Geliyoruz Can Bey.
Lütfen, lütfen. Bu kimin işi mesela? He? Bu hani devamlılıkla haline gelecekti? Burada karman çorman duruyor her şey her yerde, sağda solda böyle.
Patron yanık mı sana biraz yoksa bana mı öyle geldi?
Yok öyle bir şey. Geldik Can Bey, tamam. Ee, sandalyenin üstünde turuncu yastık vardı. Çadırın önünde kırmızı mat vardı. Kırmızı matın üstünde renkli yastık vardı. Renkli yastık senin tarafında olması gerekiyor. Ee, şu odun, odun biraz daha bana doğru yaklaşmalı.
Aa bak vallahi aynısı ya. Nasıl hatırlıyor bunları ya?
Fotoğrafik hafızası var. Böyle fotoğraf çek.
Ay evet var.
Tırmaşık kuşu posteri de çadırın sağ tarafında yerde.
Birebir aynısı oldu fotoğraftaki gibi yani ben anlıyorum okey fotoğrafik hafıza. Yani tamam çinko, fosfor, selenyum hepsi maşallah yerlerinde. Tırmaşık kuşu nedir mesela?
Ha, tırmaşık kuş on iki on üç santim boylarında.
Evet. Bir de, bir de bilgiler okey.
Ee, <laughs> evet, ötücü kuşlar grubundan onlar. Ormanda yaşıyorlar.
Ha.
Bir de böyle uzun, kıvrak gagaları vardır. Bir de kalın kuyrukları vardır.
Anladım. Okey. Evet çalışmaya devam edebiliriz galiba her şey hazır. Okey. Sinancığım ee, çok kasılıyorsun ya. Bak kasma, rahat bırak gevşe. Kolları sal. Stretch yap biraz böyle. Ha gevşe. Aynen.
Niye bu kadar üstüne varıyorsun çocuğun?
Ben, çocuk mu bu peki yani? Ha? Çocuk mu peki yani?
E geriliyor çocuk tabii senin yüzünden.
Ne geriliyor ya? Niye geriliyor? Bunun ne? Bu zaten orijinali bilgisayar ayarları gergin, anlatabiliyor muyum? Doğalı gergin yani. Böyle hiç gülmeyip böyle hep somurtarak cool olmaya çalışan, cool göründüğünüz hani erkek modelleri var ya, bu o işte. Anlatabiliyor muyum? Ne diyordunuz buna siz ilkokulda?
Kirpi.
Ha işte kirpi. Kirpi niye? Çünkü batıyor. Niye? Doğuştan gergin, anlatabiliyor muyum? Gözüne batıyor insanın. O yüzden yani. Sinan bak ne oluyor biliyor musun? Böyle ormanda ayı görmüşsün, böyle kala kalmışsın gibi bir ifade yani. Anlatabiliyor muyum? Onu değiştirmen lazım. Bunu doğallaştır. Bize ne lazım biliyor musun? Böyle doğa insanı. İngilizce okudun mu sen? Savage, vahşi, outdoor insanı. Anlatabiliyor muyum? Survivor insanı mesela.
<clears throat> Bence sen kıskanıyorsun Sinan'ım.
Ben... Ver abi pozunu, ver, ver. Sinan, şimdi nasıl oldu biliyor musun? Böyle kopya çekerken müdürüne yakalanmış öğrenci gibisin tam şu an böyle. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Hani fara böyle tavşan bakar ya, öyle kalmışsın gibi yani. Ben neyini kıskanacağım ya bunun? Neyini kıskanacağım? Niye kıskanayım ben bunu ya?
Yakışıklı diye.
Sen bir de yakışıklı buluyorsun yani.
Hay- hayır ben bulmuyorum, sen buluyorsun. Nereden bileyim?
Sinan ne oluyor biliyor musun? Sıkıntı ne biliyor musun? Böyle ee, nasıl desem ucuz, kalitesiz, düşük bütçeli, üçüncü sınıf, sakil, varoş, böyle korku filmleri vardır. O filmlerin böyle başrolü gibisin. Değiştir abi, pozunu değiştir. Ben buluyorum öyle mi yakışıklı?
Evet.
Sen kimi yakışıklı buluyorsun peki?
Seni.
Hı.
Şey, ay Sinan'ı yakışıklı bulmuyorum yani. Ay siz bir anda sorunca böyle heyecanlanırım, utandırıyorsun beni ama şu anda.
Sinancığım, canım kardeşim ya kusura bakmıyorsun değil mi? Ben hani biraz böyle kanırtırım istediğim alana kadar, elde edene kadar ama çok güzel şeyler çıktı. Konu sen kişisel asla algılama. Özür diliyorum çok. Gel canım kardeşim, gel vallahi. Sana çok iyisin, çok iyisin. Ver, kusura bakma, çok iyisin. Çok iyi pozlar elde ettik. Sensin yani. Anlatabiliyor muyum? Ver son bir pozunu ver birkaç tur. Ver ver. Bir şey diyeceğim. Ben de seni çok güzel buluyorum. Yani bunda utanacak da bir şey yok. Öyle yani. Bak yani hatırı için bir tur daha çekeyim. Bu da.
Sen de girdaba kapıldın bakıyorum.
Tatlım, ben girdaba kapılmayacak kadar iyi yüzücüyüm.
Hı. Yalnız Can'ın kafası Sanem'le bayağı bir meşgul biliyorsun değil mi?
Evet, fark ettim.
O zaman?
Yazık ama kızcağız daha meşgul görünüyor Can'la. Büyük hayal kırıklığı olacak onun için.
Nasıl yani?
Diyorum ki ben Can'la birlikte olunca çok üzülecek.
Hı.
Yazık.
Ha sen bayağı iddialısın yani. Hedefe kilitlendin ve olacak. Öyle mi?
Hem de ilk andan beri. Beni bilirsin. Ben bir şey istersem alırım.
Bravo. Bitti. Çilene son verelim. Kusura bakmıyorsun. Çekime de son verelim. Çekim bitmiştir arkadaşlar. Herkesin emeğine sağlık.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Selam. Ne haber?
Sağ olun. Geçelim mi odaya?
Olur.
Tamam.
Sizi hiç çekemeyeceğim şu an.
Kim bilir yine nerelerdesin?
Buralardayım.
Onu demiyorum ya, fotoğrafta kim bilir yine nerelerdesin. Çok güzel çıkmışsın ama.
Vallahi ben de bayıldım.
Neresi burası? Bir orman sanırım.
Mecidiyeköy metrobüs durağı canım. Aa, aa şey diyecektim.
Efendim?
Ben onu alayım. Tozlan, tozlanmış çünkü manikürünüze şey olmasın hiç.
Peru. Yağmur ormanları.
Ha, şu beni ekip gittiğin tur hani yani.
Biraz öyle.
Fotoğraftan keyfinin yerinde olduğu belli oluyor.
Çok, çok hem de nasıl. Bir kabileyle birlikteydim ben orada iki ay.
Öyle mi?
Yok artık.
Ajuva kabilesi ormandaki altın madenlerine karşı direniyorlardı. Ben de yerlilere küçük dijital fotoğraf makineleri dağıtmıştım. Tabii hayatlarında ilk defa görüyorlar. Öğrettim hepsine fotoğraf çekmeyi. Ya ormanı fotoğraflasınlar diye. Kabile şefi de beni çekmiş. Unutulmaz zamanlardı benim için.
İnanılmaz bir hikayesi varmış. Belki bir gün beraber de gideriz.
Ah ne toz ne toz.
Aman aklına girmeyin, zor zapt ediyoruz zaten. Merhaba, hoş geldiniz. Emre Divit ben.
Çok memnun oldum.
Ben de Gamze'ye memnun oldum.
Hoş geldiniz.
Kardeşim Emre kendisi ajansımızın finansını yönetiyor. İzindeydi bir süre ama döndü nihayet.
Evet, finans biraz yorucu. Yani buranın nasıl zevkini çıkaran sadece abim.
Biz kampanyada epey bir ilerledik değil mi? Bitti sayılır Sanem.
Kesinlikle.
Güzel. Aslında şöyle, benim lansmanla ilgili e, en önemli beklentim e, kusursuz ve eşsiz bir parti olması.
Hiç şüpheniz olmasın.
Bu arada Gold Sky Medya'nın C E O'su da orada olacak. Haberin olsun Can.
New York'tan.
Hı hı.
Max McKinnon.
Aynen öyle.
Hadi be. O benim idolümdür ya. Ben büyük fanıyım onun ya. Yani çok da başarılı bir fotoğrafçıdır aynı zamanda biliyorsunuz değil mi?
Tabii ki. Babamın çok yakın arkadaşı. İstersen seni tanıştırabilirim. Eminim arkadaş olursunuz.
Ne diyorsun ya? Ciddi misin?
Gayet ciddiyim. Ama partide yanımdan ayrılma. Kaçırmayalım adamı.
Kaç yaşında adam? Kaç?
Ee, görsellere bakalım mı? İnceleyelim mi? Ne dersiniz?
Evet.
Olur.
Benim de işim var zaten. Tekrar memnun oldum.
Görüşürüz.
Memnun oldum. Kolay gelsin.
Evet. Şuradan başlıyor.
Pardon, şuraya geçebilir miyim?
Can, fotoğrafların hamalleri bile müthiş. Çalışılmış hallerini tahmin bile edemiyorum.
Kesinlikle.
Biraz abartıyor olabilir misiniz?
Mütevazi olma. Müthişsin sen.
Aa, ben şeyi alayım şuradan. Şeyi. Zımba. Pardon. Lütfen, lütfen devam edin.
Bu arada Ceyda'nın sana bir haberi daha var.
Ve de haberler. Çok yoğun bir gün bugün.
Öyle mi? Nedir?
Ee, evet, bu Yeniden Spor Dergisi'nin koordinatörü benim arkadaşım. Biz küçük bir reklam verdik onlara geçen ay. Bir de bir röportaj yaptık. Ee, seninle de röportaj yapmak istiyorlar. Hem sportmen hem entelektüel Can Divit'le.
Olur. Neden olmasın?
İyi, güzel. Bir de e, röportajı spor salonunda yapmak istiyorlar. Senin düzenli gittiğin bir salon var mı? İstersen orada yaparız. Hem rahat edersin.
Var, var. Open spor salonu var biliyorsundur herhalde. Oraya gidiyorum ben arada bir. Orada yapabiliriz röportajı. Müsait orası. Sanem bitti sanki ha? Zımba basmıyor artık.
Evet.
Şey, e, Can ya.
Evet.
Ben de aslında kendime yeni bir spor salonu arıyordum. Oraya gelsem mi?
Gel, gel seversin. Memnun kalırsın.
Ya hem tek başına spor yapmak çok sıkıcı. Beraber eğleniriz, sen beni çalıştırırsın.
Tabii olur, olabilir.
Biz de artık gidelim o zaman. Hem daha yapılacak bayağı bir işimiz var.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz Cancığım. Ben haber veririm sana.
Bye tatlım.
Bye. Ee, Ceyda arkadaşla da çok samimisiniz herhalde böyle aynı spor salonuna falan gitmeler. Yani herkes gidebiliyorsa ben de eşe dosta söyleyeyim. O spor salonunu kullansınlar.